Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Matematik Defteri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle EBA'nın 13. TYT denemesini çözeceğiz. Eğer siz de hazırsanız hadi gelin başlayalım. Şimdi birinci sorumda bana pembe renkli ve hepsinin aynı renkte hepsinin aynı olduğunu söylüyor. Yani pembeler aynı, yeşiller aynıymış. Şimdi ben pembelere x diyeceğim. Bu bir denklem sorusu. Bunlara da y, y diyelim. Buna da z, z diyelim. Şimdi ne yapılmış? Birincisinde hepsini toplamışım. Eşittir 42. Burada z ve 2z'yi toplamışım, y'den çıkarmışım. Eşittir 28. Şimdi bunları taraf tarafa toplarsanız iki parantezinde x artı z ne gelecek? 70. X artı z ne geldi? 35. Peki en sonuncuyu yazarsam x ile z'yi toplamışım, y'yi çıkarmışım. O da neymiş? 23. Bu ifade neydi? 35'ti. Buna ne geldi o zaman? 12 geldi değil mi? Yeşile boyanmış hücremiz 12'ymiş. Şimdi 1'den 9'a kadar olan doğal sayılar aşağıdaki gibi yazılmış. Çerçevenin içindeki sayılardan her biri pembe. Çerçevenin içindeki her sayıyla birer kez çarpılıyor. Elde edilen tüm çarpımların toplamı. Şimdi yani diyor ki mesela ben biri hepsiyle bir kere çarpacağım. O zaman ben 1 kere 6, sonra 2 kere 6 elde edeceğim. Doğru mu? Ve en son 5 kere 6 edeceğim. Şu an 6 için konuşuyoruz ve 6 ile bir daha kimse çarpılmayacak. O zaman 6 parantezinde 1'den 5'e kadar diyebiliriz. Peki aynı şeyi hepsi için söylemeyecek miyiz? Mesela 2 çarpı 7, 1 çarpı 7, 2 çarpı 7, nokta nokta, en son 5 çarpı 7 diyeceğim. Burada da 7 parantezinde ne olacak? 1'den yine 5'e kadar olacak. He. O zaman 1'den 5'e kadar olan her sayı hepsinde vardır diyebiliriz. Bu en son nereye kadar gidecek? 9'a kadar gidecek. 9 çarpı 1'den 5'e kadar. Al 1'den 5'e parantezi nedir o? 5 kere 6 bölü 2. En son 6, 7, 8, 9 gelecek elimde. 13, 21, burası 30. Burası da ne yaptı? 15 yaptı. 450 gelmiş oldu. Evet, inelim bakalım. Şimdi A, B, C birer pozitif tam sayı olmak üzere. Şimdi A eşittir kesinlikle 12B'ymiş. B de eşittir 16C'ymiş. C de 42 çarpı 45'ten ben şimdi bunu bir çarpmayacağım. Neyi soruyor bana? A sayısı hangisine eşittir diye soruyor. Şimdi 16 ile çarpıp B'yi elde edeceğiz. Yani 16, 42, 45. Ve de 12 ile çarpıp A'yı elde edeceğim. 12, 16, 42, 45. Şimdi ben bunları ardışık sayılar olacak şekilde çarpanlarına ayırmak istiyorum gençler. Bir kere içerisinde 7 asal olduğu için 7 kesinlikle olmalı. 6 zaten oldu ardışık olduğu için. Şimdi elimde ne olması lazım? 5, 4, 3, 2. 5'i buradan aldım. 5.
4 ile 3'ü 12'den aldım. 4 kere 3. 2'yi de buradan aldım. Burada kaldı 8. 8 ile 9 kaldı. Onları da böyle yazsam ardışık olur değil mi? Hangi faktöriyel oldu bu? 9 faktöriyel olmuş oldu. Her bir katı dik dairesel silindir biçiminde olan 5 katlı bir düğün pastasının önünden görünümü aşağıdaki gibi verilmiş. Pastanın en alt katı dışındaki <coughs> diğer her bir katının çap uzunluğu 3'te 2'sine eşittir diyor. Peki, pastanın en üst katının çap uzunluğu 16'ymış. Olduğuna göre en alt katının çap uzunluğu nedir? Bu aslında birazcık geometrik dizi sorusudur diyebiliriz. Çünkü mesela şunun çapı ne olacak? Bu 16 ise 16 çarpı 3 bölü 2. Sonra 16 çarpı 3 bölü 2'nin karesi, küpü ve dördüncü kuvveti olacaktır değil mi gençler? 3 bölü 2'nin dördüncü kuvveti. 16'lar gidecek. 3'ün dördüncü kuvveti ne yapacaktır? 81 yapacaktır. <clears throat> Ardışık 7 tam sayıdan oluşan ilk dördünün toplamı ile son üçünün toplamı birbirine eşitmiş. Ardışık 7 tam sayı ama n, n artı 1, n artı 2, n artı 3 ilk dördü bu. N artı 4, n artı 5 ve n artı 6. Şunları toplayıp bunun toplamına eşittir diyeceğiz. Ne yapacak? 4n artı 6, 3n artı 15'miş. N eşittir 9. Toplamlarını soruyor. O zaman şöyle mi? 9'dan kaça kadar? <coughs> 15'e kadar. Ben bu toplamı nasıl buluyorum? Terim sayısı nedir? Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1. Bir de ortanca terim buluyorduk. Topla 2'ye böl diyorduk. 7 çarpı ne yaptı? 12'den de 84'tür diyebiliriz. Sıfırdan farklı ABC gerçel sayıları diyor. Bu şekilde bir sıralama verilmiş. Şimdi B bölü A negatif olduğuna göre arkadaşlar <clears throat> B ile A zıt işaretli, yani B çarpı A da negatiftir diyebiliriz. 1 bölü B de pozitif olduğuna göre B ve C de kesinlikle pozitif olmak zorunda. B artı C artı A da kesinlikle zaten eksi oldu. Çünkü zıt işaretliydi. A en küçük olacak bir kere. Bunlar gitti. Peki şuraya baktığınızda işaretleri aynıysa nasıl bir sıralama yapıyorduk? Bunları ters çeviriyorduk, doğru mu? Yani B büyüktür C oluyordu. Yön değiştiriyordu. O zaman AC B olacaktır deriz. Evet, bir kulenin içindeki asansörün belirli bir anda alt kısmının yerden yüksekliği kök 432 metre, üst kısmının kulenin tepesine olan uzaklığı ise kök 48 metreymiş. Şimdi önce şuna bir bakalım. Bu 4 kök 3'tür değil mi? Bu da büyük ihtimalle kök 3'lü bir şeyler gelecektir diye düşünüyorum. Bölelim bunu bir. 12, 4, 144 yapıyormuş gördüğünüz gibi. Bu da 12 kök 3. Şimdi sana diyor ki bu asansör kök 3 metre aşağı indiğinde, yani ne olacak burası? Kök 3 metre aradaki fark artacak. Burası da kök 3 azalacak. 11 kök 3 olacak.
Oranı soruyor gençler. 11 bölü 5 ya da tam tersi zaten bakayım. Alt kısmının üst kısmının oranı soruyor. Ne yapacaktır? 5 bölü 11 yapacaktır. Şimdi burada domino taşları diyor ki eğer bu şekilde dikey ise birbirlerine bölünür, yan yanaysa çarpılır diyor. O zaman A işlemini yaparken ne yapacağım? 2'ye böldüm, 4'ü 2'ye böldüm. 2 ile 3'ü çarptım, 6 ne oldu? A'mız eksi 2 oldu. Bu sefer de 180 derece her birini çevireceğim. Yani alt üstte sağda sola gelecek baktığımızda. Şöyle mi olacak? 3 bölü 6, 2 bölü 4. Bunlar yer değiştirse de yine çarpılacaklar sonuç olarak. Burası ne? 1 bölü 2, 1 bölü 2, 1, eksi 5 yaptı B'mizde. Çarparsak 10 gelecek. Devam edelim. Evet, irrasyonel sayıları için bunlar verilmiş, sıralamamız verilmiş. AC aralığında 6 tam sayı vardır diyor. Şimdi bunları bir sıralayacağız şu şekilde. BD aralığında 9 tam sayı var, AD aralığında 11 tam sayı var diyor. Şimdi A, B, şöyle C, D, D olarak yazalım gençler. AC aralığında 6 tam sayı vardır diyor. Buna B'yi de dahil ederseniz gençler, şuralarda kaç tane sayı vardır? 5 tane sayı vardır. B ile D aralığında 9 tane tam sayı vardır diyor. Burada da C'yi dahil ederseniz burada kaç tane olacak? 8 tane sayı olacak. A ile D aralığında da 11 tane tam sayı vardır. Şimdi totalde ne oldu? 13. Bir tane fazlalık küme gibi, kesişim gibi düşünürseniz o iki fazlalık 13 eksi 11, o iki tane fazlalık nereden gelmek zorunda? Bu aradan gelmek zorunda. Yani BC'de iki tane tam sayı varmış aralığında. Şimdi iki basamaklı bir doğal sayı ile ilgili aşağıdakilerden ilk ikisi doğru, üçüncüsü yanlıştır diyor. Şimdi onlar basamağı birler basamağından yok. Birler basamağı onlardan 3 fazlaymış. Yani x'e x artı 3'müş. Rakamların toplamı yani 2x artı 3 ondan büyükmüş. 2x büyüktür 7'den ve rakamlardan yalnızca biri asaldır diyor. Demek ki yalnızca biri değil, ikisi birden asal olması lazım. Buna 5 verseniz diğeri 8 olur, asal olmaz. Ne verebiliriz? 1 versek olmaz. 2 versek olur galiba. 2 verdiğimizde 5 olur. Her ikisi de asal olduğu için ne yapacaktır? 10 yapacak. N bir çift sayı olmak üzere diyor. A ve doğal sayı ile ilgili aşağıdakilerden biliniyor. A sayısı 3n artı 5 sayısından büyük olan en küçük çift sayıdır. Şimdi n çiftse arkadaşım şurası çift, doğru mu? 5 eklediğinde bu sayı artık nasıl bir sayı? Tek. Bundan büyük en küçük çift sayı da sonrakidir. Yani 3n artı 6. Bu demek ki A imiş.
Bu nasıl bir sayı? Çift. Yine 1 eklediğim için yine tek. Bundan küçük en büyük tek sayı 2 öncekidir. Çünkü tekler ikişer ikişer azalıyordu. Yani 2n eksi 1. Bu da B imiş. Çıkarırsak bunları n artı 7 15. N ne geldi? 8 geldi. Şimdi ABC birbirinden farklı birer rakam olmak üzere diyor. En küçük doğal sayımız BC'ymiş. Şimdi şu tarz bir sıralamada gençler en küçük doğal sayının oluşması için B'nin en küçük sonra C sonra A olmasını beklersiniz ki BCA sayısı en küçük gelsin. En büyük doğal sayının ABC olması için de şunu beklersiniz. En büyük A sonra B sonra C olmalı ki yine bu sıralamayı yapabileyim. C, B, A. Ama baktığınızda bu ikisi birbirine ne yapıyor? Çelişiyor değil mi? Birbiriyle çelişiyor. Demek ki burada bir sıkıntı var. Bu sıkıntıyı yaratan da kim gençler? C arkadaşı. Şimdi normalde bu C arkadaşımız sıfırdan farklı bir rakam olursa ne yapması lazımdı bunun? Sıralama olarak ikisinden birinin yer değiştirmesi gerekiyordu. Yani şununla şunu ya da bununla bunu yer değiştirmesi gerekiyordu. C ancak sıfır değerini alırsa gençler bu durumda ne olmaz? Bir sıkıntı olmaz. Mesela C 0 olsun, A 2 olsun, B de 1 olsun gençler. Bunlarla oluşturacağın en büyük rakam ne olacaktır? 210 olacaktır. Doğru mu? Bak ne yaptın? A, B, C'yi elde ettin. En küçük ne olacaktır? B, C, A. 102. Çünkü burada A ne olmuş oldu? C'den büyük kalmış oldu gençler. Bu durumda C kesinlikle 0 olmalı. Bu durumu sağlattığımızda zaten ne oluyor? A, B, C sıralaması. Yani ikincisi benim için doğru oluyor ihtimallerden. A, B'den büyük, B, C'den küçük olmak zorunda. Yani 1 ve 3 demeliyiz. Evet, ifadesinin değeri kaçtır diye sorulmuş. Şimdi A kesinlikle B'den küçük olursa bak, iki ihtimal yine değerlendireceğim gençler. A, B'den küçük olursa C de negatif kalmak zorunda. Çünkü burası eksi bir sayı olacak. A, B'den büyük kalırsa C de artı olmak zorunda. Şimdi iki ihtimale göre bir yönelelim bakalım. A, B'den küçük olursa gençler 2 ve 3 seçsek mesela burası ne olur? 5. Doğru mu? İkisini de pozitif olarak düşünüyorum şu anda. C eksi olduğu için eksi 5 0 oldu. Sağlanmadı. Peki A'nın eksi B'nin artı olduğunu düşünsek eksi 2'ye 3 desek ne oldu? 1. Buna da eksi 5 seçersen sağlanır. Ha, demek şu birinci ihtimalde A eksi B artı olabilirmiş gibi duruyor. Peki diğer ihtimali bir göz ardı etmeden devam edelim. 3'e 2 zaten sağlatamıyoruz. B'nin daha küçük kalması lazım. Buna eksi 3, buna 2 deseydiniz gençler.
Eksi 1 yapacaktı. C'ye de artı 5 seçtiği için 4 yapacaktı. Negatif kalamayacaktı. O yüzden kesinlikle ihtimalim bu. Yani birinci seçtiğimiz elemanlar. Eksi 2 dedik A'ya, B'ye 3 dedik, C'ye de eksi 5 dedik gençler. Yerine koyalım. Eksi 2, eksi 3, artı 5 yapacaktır. O da eşittir 0 gelmiş oldu. Evet, son sorumuz. Şimdi ne diyor? İçleri boş olan n tane kutuyu aşağıdaki gibi birden n'ye kadar numaralandırıyor diyor. Elindeki 28 topu kutulara şu şekilde dağıtacak. Bir numaralı kutuya bir top. Sonra bir kutu atlayıp 3 numaraya 2. Buna bir tane koydum. Buna 2 tane koydum. 6'ya bu sefer gidiyorum. 3 tane top koyuyorum. Ve benzer şekilde her seferinde bir öncekinden bir fazla kutu atlayıp n numaralı kutuya da top koyuyorum. Tarık kaç adet kutuya hiç top koymamıştır diye soruyor gençler. O zaman kaç tane kutu atladığımıza bir bakalım. İlk başta bir kutu atladım. Sonra iki tane kutu atladım. Değil mi? İki kutu atladım. Sonra bir arttırıp üç tane kutu atlayacağız. Ve en son nereye kadar gideceğiz? 28 tane topum var ya benim. En son bir ona bakalım. Bir tane koydum, iki tane koydum. En son n tane koymuş olayım diyelim. Bilmiyorum, bu n'le alakası yok şu anda. Elimde toplamda ne olmalı benim? 28 tane top olmalı. N çarpı n artı 1 bölü 2'den 56. N neymiş demek ki 7. Ha, diyor ki burada en fazla ne yapacaksın? 7 tane top koyacaksın. 7 top koyulacak. Yani sen aslında ne yapacaksın burada? 2'ye geçerken bir tane, 3'e geçerken 2 tane, en son 7'ye geçerken de 6 tane boşluk bırakmış olman lazım. 6 çarpı 7 bölü 2'den de 21 tane hiç top koymamışım. Evet, bu videomuzun da sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.